Evet arkadaşlar, şimdi çıkmış bir tane YKS sorusuna bakacağız. Bakın arkadaşlar, soru şimdi çok absürt, böyle zormuş gibi görünüyor ama çok basit aslında. Öncelikle bir şu sayıları yazalım. Ne demiş? A demiş büyüktür A çarpı B büyüktür 2 çarpı A, o da büyüktür A çarpı C olarak vermiş. Bir kere hepsinde A olduğu yüzden şu A'ları ben bir tek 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 sadeleştirsem. Eşitlikte sadeleştirme yapılmaz ama bir öncelikle sadeleştiriyorum ve işarete asla dokunmuyorum. İşaret dursun. Şöyle B yazalım. Şöyle 2 yazalım. Şöyle C yazalım. Şimdi şu ifadeye baktığım zaman bakın burada 1 var. Burada 2 var. 2 birden büyük değil mi arkadaşlar? O zaman ok yön değiştirecek. İşaretimiz yön değiştirecek arkadaşlar. Peki işaret yön değiştirirse A nedir o zaman? Sıfırdan küçüktür. Çünkü A ile çarptığım zaman, yani şu üstteki ifade olduğunda işaretim yön değiştiriyor. O zaman A sıfırdan küçük olacak. Ve ben şu C'yi, D'yi ve E şıkkını eliyorum. Ya A olacak cevap ya B olacak. Zaten şuraya baktığım zaman da bakın B dediğim 1 ile 2 arasında, C dediğim de 2'den büyük. B dediğim 1 ile 2 arasındaydı. O zaman B olmuyor zaten. 1 ile 2 arasında, C dediğim 2'den büyük. Demek ki cevabımız A seçeneğiymiş. Bu kadar.